İşte güzelim, nereye böyle gece gece ya? İşte baksana.
Beraber yürüyelim.
Git başımdan.
Bak buralar tekin yerler değil. Kötü bir niyetim yok. Taksi durağını tarif edecektim. Sen gece çıkmaya pek alışık değilsin galiba.
Gece mi? Dışarıda olmaya alışkın değilim.
Hapisten mi çıktın?
Sayılır. Bir gün için.
Tek bir gün için özgürlük ha. Senin adına üzüldüm. Taksi paran var mı?
Şey...
Hapisten çıkmış bir insana sorulmaması gereken bir soru değil mi?
Ya sorun değil, evden öderler. Gerçi evdekiler hala sağ kaldıysa.
Nasıl yani?
Boş ver. Teşekkür ederim.
Nerede oturuyorsun?
Sarıyer.
Gel ben bırakayım seni.
Yok, teşekkür ederim.
Peki, sen bilirsin. Şu aşağıdan taksi geçiyor. Ama biraz beklemen gerekir.
Bir dakika. Bir dakika. Yani zahmet olmazsa.
Yani?
Yani yolunun üstüyse bırakabilir misin?
Hadi gel.
İstanbul çok güzel bir şehir. İnsanları, kalabalıklığı. Çok renkli bir yer yani. Bu şehri çok seviyorum.
Uzaklardan gelmiş gibi konuştun.
Nereden anladın?
Bilmem. Belki de bu şehir de benden. Sanki senin şehrin değilmiş gibi söyledin.
Ya benim şehrim. Ama yani burada doğdum ama burada büyüdüm sayılmaz. Ama İstanbulluyum sonuçta.
Taksim'de kaybolan bir İstanbullusun.
Kalabalıkta yalnız kalmaya alışık olmayan bir İstanbullu desene.
Peki bu cesaret nereden geliyor?
Cesaret?
Tek başınasın. Cebinde beş kuruş paran yok. Hiçbir yeri bilmiyorsun ve dışarı çıkıyorsun. Deli cesareti mi bu?
Oradan bakınca deli gibi mi görünüyorum?
Buradan baktığımda çok güzel ve
Ve?
şaşkın görünüyorsun. Ee, ne taraftandı?
Sağdan. Yok, soldan mıydı? Y- yok yok, sağdan.
Ne demek lan bulamadık? Ha? Nasıl bulamazsınız lan? İstanbul'u yıksanız da bulacaksınız. Taş taş üstünde bırakmasanız da bulacaksınız.
Ya bu arada ben senin ismini bilmiyorum. Ben Güneş. Sen kimsin? Sen kimsin? Dadı.
Canım.
Ben ne zaman böyle normal insanlar gibi arkadaşlarımla sohbet edip dertleşebileceğim? Ben sizin gibi olmak istiyorum. Onlar gibi olmak istiyorum. Herkes gibi. Gerçek.
Yavrum. Hayatta herkesin gerçeği farklı.
Bunlar benim gerçeğim değil ama. Abimin gerçeği.
Gel bir de şuraya bakalım dadı.
Tamam. Siz bekleyin.
Güneş Sancaktar paraya elini sürmez. O sadece alır. Yanındakiler onun için öder.
Tamam, bunları alalım.
E, yavrum denemeyecek misin?
Bu markayı biliyorum. Genelde oluyor bana.
Tamam peki. Ne kadar tutuyor bir bakalım. Ne kadar tuttu?
On iki bin lira.
Peki buyurun.
Dadı bir baksana. Şunu bir denesene, sana hediye etmek istiyorum.
Yavrum bu genç işi bana olmaz.
Ha olur. Hem bak rengi de çok moda bu sene. Bak çok güzel olacak, rengi de çok güzel.
Yavrum olmaz, çocuğum olmaz.
Bir dene. Olmazsa almayız işte. Lütfen.
Peki, peki deneyeyim hadi.
Ben buradayım, bekliyorum seni.
Tamam canım.
Nasıl, güzel oluyor mu dadı?
Ay deniyorum. Ay Güneş bu bana olmadı. Ee, affedersiniz yanındaki genç hanımı gördünüz mü?
Görmedim.
Korumalar. Güneş nerede?
Bilmiyoruz.
Güneş! Çabuk bulun onu. Çabuk. Ay nereye gitti bu kız? Aman yarabbim. Aman yarabbim.
Hanımefendi kart basıyorsunuz.
Kart mı? Benim kartım yok.
Verir size arkadaşlar. Ücretini veriyorsunuz, temin ediyorsunuz.
Al yavrum, olur böyle şeyler.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler. Ne kadar tatlısın sen.
Bilekliğine baktım.
Bunu mu beğendin sen? Biraz büyük sana gerçi ama gel getir kolunu. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim ablası.
Bir şey değil. Aa!
E, affedersiniz. Telefonu kullanabilir miyim?
Tabii ücret beş lira.
Şey, benim beş liram yok ama.
İsterseniz bozabilirim.
Hiç yok.
Ben yardımcı olabilirim.
Kaçtı ya? Sıfır, beş, altı yüz, dört yüz, üç. Of! Sağ olun. Teşekkürler.
Ne oldu, işe yaramadı mı?
Yok, numarayı unutmuşum.
Kalkalım mı?
Ee, kalkalım da önce ben bir lavaboya gideyim, olur mu? Ondan sonra bir yürüyüş yaparız.
Eh, hadi bakalım.
Yok, sen otur. Ya bulurum ben tuvaleti, şuracıkta zaten. Tamam. Merak etme, kaçmam.
Tamam. Hadi git gel bakalım.
Dadı.
Ne haber?
Sen hep böyle her yerden çıkar mısın?
Sen çağırmadın mı?
Ç- çağırdım ama nasıl bir tesadüf diye söylemek için.
Bir söz vardı. Nereden aklımda kaldı bilmiyorum. Hayat bazen birbirine değen tesadüflerden ibarettir.
Tesadüflere inanırım. Ama bu kadar sık olunca değil. Hem biliyor musun? Ben seni sanki bir yerden tanıyor gibiyim.
Öyle mi?
Ama çıkartamıyorum işte.
Ben seni daha önce görsem hatırlardım.
E, dur, dur, dur. Bu tarafa bakma. Dadım görecek.
Dadı mı? Nesin sen, prenses falan mısın?
Bir çeşit.
Dün saraydan çok kızdılar mı?
Evet, kıyamet koptu. Ama ben halimden memnunum.
Bundan sonra halkın arasına karışırken daha dikkatli ol. Prenses.
Bana <laughs> prenses deme.
Olur. Bir dahaki tesadüfte bunu da aklımda tutarım.
Başka bir tesadüf olursa beni kesin takip ediyorsun derim ama.
Dadısıyla dolaşan bir prensesi takip etmek eğlenceli olabilir.
Senin için eğlenceli olur mu bilmiyorum ama bence yorucu olur.
Kızım nerede kaldın sen?
Geldim işte. Hadi yürüyelim biraz.
Tamam. Kızım yavaş yürü, yetişemiyorum sana.
Dada hadi biraz koşalım.
Aa, delirdin galiba kızım, ben nasıl koşayım bu yaşta? Güneş! Güneş dedim sana.
Kendimi durdurmaya çalışıyorum. Sen beni gerçekten takip ediyorsun ama.
Söylediğim gibi.
Neden takip ediyorsun?
İşimi tesadüfe bırakmak istemediğim için gözümü üzerinden ayırmamam gerekiyor.
Nasıl bir cevap bu?
Seni takip etmemi istemiyor musun?
İstemiyorum.
O zaman buluş benimle.
Buluşayım mı? Ne demek istiyorsun?
Bak seni takip etmek zorunda kalmadan seni görmek istiyorum.
Neden ki?
Neden? Çünkü dün akşamdan beri seni aklımdan çıkaramıyorum. Bu benim için geçerli bir sebep.
Nasıl bir özgüven bu? Hem beni tanımıyorsun bile. Hayatımda biri var mı yok mu bilmiyorsun.
Haklısın. Bilmiyorum. O zaman buluşmazsın benimle. Ben de anlarım ki hayatında biri var.
Güneş!
Bak yarın tam bu saatte seni burada bekliyorum. Gelmezsen gelmezsin.
Ya bir dakika, ben senin ismini bile bilmiyorum.